Hepinize yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava verecek anonsu silahları ve tabii ki de bedava verecek elmas ve bedava verecek etkinliği bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu etkinlik geç değil arkadaşlar. Yarın başlıyor arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan etkinliğimize hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Sizlerle birlikte göz atıyoruz. Etkinliğimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü saniyesinde gelen tüm promo kodları ve tüm içerikleri sizlerin karşısına çıkartıyorum arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şu an ekranda görüyorsunuz Hücum Birlik etkinlik takvimi yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 17 Haziran 3 Temmuz arasında arkadaşlar hücum kimliği denen bir kutu verilecek arkadaşlar. Her gün bir kutu verilecek. Bu kutulardan artık ne çıkacağı tam belli değil. Artık Garena Free Fire'ın bildiğiniz üzere bize yapacağı sürprizlerden bir tanesi, inşallah güzel bir şey olur. 17-23 Haziran arasında yeni dereceli BR sezonu çarpı 20 yazıyor. Üzerinde bir şey var, tam anlayamadım. Galiba çok güzel bir ödül verecek ama ne olacağı tam belli değil. Takımlaşma görevi yazıyor arkadaşlar. 18-22 Haziran arasında değişik bir amblem var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Galiba avatar olabilir. Yanında arkadaşlar 19-22 Haziran'da 3 tane atölye fişi, bir tane, hatta hepsinden 3 tane 3 tane 3 tane elmas otomatik fişi, silah otomatik fişi, atölye fişi verecek arkadaşlar. Ve bunların verilmesi çok iyi çünkü şans otomatine girdiğim zaman arkadaşlar bir şey göstereceğim. Atölye geldiğiniz zaman arkadaşlar hemen yüklensin sayfamız. Atölyeye geldiğiniz zaman atölyemiz 5 gün sonra yenileniyor. Bu fişi biriktirip bekletmemiz daha önemli. Çünkü Garena Free Fire 5 gün sonra yeni atölyemiz AUG deseni, AUG atölyesi, silah atölyesi gelecek. Bu fişler bize çok lazım olacak. Hücum günlük görevi arkadaşlar yaptığınız zaman 20 Haziran 3 Temmuz arasında 5 tane günlük olarak bir jeton verecek. Bu jetonları kıyafet galiba takas edeceğiz. Ama hangi kıyafet verecek bedava olarak tam bir bilgim yok arkadaşlar. Sonrasında geliyoruz. Kimseye arkada bırakmama görevi diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlarınızla birlikte attığınız maçlarda 23-26 Haziran'da günlük olarak 2 tane atölye fişi verecek arkadaşlar. Bu da toplamda 8 değil pardon 6 tane atölye fişi ediyor. Yani bu fişlerle bayağı bir fiş biriktirip atölye silahını bedavaya kapabilirsiniz arkadaşlar. Hasar görevini geldiğiniz zaman 23-27 Haziran arasında arkadaşlar 7 günlükmüş arkadaşlar, sınırsız değilmiş. Garena Free Fire zaten herkese sınırsız ama Türk serverine, yani Avrupa serverine bedava vermemeye yeminliler galiba. 23-27 Haziran arasında yaptığınız görevden sonra arkadaşlar 7 günlük arkadaşlar Uzi desenimiz anonsu olarak verilecektir. 7 günlük süreli yani. Durmadan ilerleme görevi 25-27 Haziran arasında kaykay bedava olarak veriliyor. Bildiğiniz üzere zamanında da hep bedava olarak verilen bir kaykay desenimiz olmayanlar için bedava olarak verilecektir. Bilginiz arkadaşlar.
Büyük gün girişi. Evet arkadaşlar, 25 Haziran'da bir tane çanta deseni ve ben bu çanta desenini dün kendi videomda bedava vereceğini söylemiştim. Dedim benim paylaştığım etkinlikler hiçbir zaman yalan değil çünkü bu bizim Avrupa serverinde, bu bizim Avrupa'nın etkinliği arkadaşlar. Yarın başlayacak etkinliğimiz. Ayın 17'sine başlıyor. Yarın 17'si olması, 16 mı 17 tam bir bilgim yok. Ayın 17'sine gelecek işte arkadaşlar. Büyük gün oynama süresi pala deseni ve mor ve anonslu olarak verecek arkadaşlar. 25-26 Haziran günlük oynama süresi, yani bir günlük olacak bu görev. Hücum modunu oyna yazıyor. 25 Haziran 3 Temmuz. 25 Haziran'da hücum modu gelecek arkadaşlar. Yeni bir mod eklenecek oyuna. 8 günlük süreli bir oyun modu ve 25-3 Temmuz arası arkadaşlar oynadığınız zaman bu amblem yani avatarımız bedava olarak veriliyor. Ve hemen göz atmaya geliyoruz. Arkadaş çağrısı kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar bedava isim değiştirme kartı, elmas kutusu arkadaşlar veriliyor. Ve yanında da bir tane daha çanta desenimiz, yani toplamda iki tane bedava çanta deseni verilecek. Ve elmas kutusu 19.999 elmas kutusu arkadaşlar verilecek. Bu yağ görevi olarak 26-29 Haziran'da 20 tane kutu, ama ne kutu tam bilgim yok arkadaşlar. Alt etme görevinde 26 Haziran 2 Temmuz arasında bir silahlı otomatik fişe, bir tane avatar, o da zaten avatarlarımız bitmiyor. Fiş görevi son kullanım tarihi 30 Eylül, 2 ay süresi 27-30 Haziran arasında 2 tane atölye fişi verilecek ve toplamda tahmini olarak söylüyorum 20 tane atölye fişine yakın atölye fişi alacağız arkadaşlar. Atış talimi 29 Haziran 3 Temmuz arasında 7 günlük M4A1 atölye deseni. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen sizlerle birlikte M4A1'e göz atalım. Silahımız gayet güzel görünüşü var ve güzel bir görünüşe sahip. Sizlere de göstereyim dedim silah desenini. Desenimiz şu şekilde arkadaşlar. Hasarı da yanılmıyorsam 2 olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Menzil düşüyordu. Gayet güzel arkadaşlar. Küçük bir yazıyla bırakmışlar. 7 günlükmüş, o da bir hafta süresi varmış. Son kullanım tarihi 30 Eylül. Tekrardan atölye fişi veriliyor. Tekrardan silah otomatik fişi ve tekrardan elmas otomatik fişi. Evet arkadaşlar, etkinlik takvimimiz şu anlık ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu desenlerimiz en yakın zaman, ay pardon, bu eşyalarımız yarın yani bilmiyorum bugün ayın 16 mı bilmiyorum. Ayın 17'sinde bu etkinliğimiz başlıyor. Son gün 3 Temmuz'a kadar devam edecek etkinliğimiz Hücum Birlik etkinlik takvimi. Bu etkinliklerle birlikte bomba görevi bittiğinde, yani 5 vs 5 bomba modu bittikten sonra da bedava kıyafetlerimiz de verilecektir. Sizlere videosunu göstermiştim ve sihirli küpü yenilenecek arkadaşlar. Sihirli küpü yenilendikten sonra da bedava olarak verilecek eşyalarımız var ve sihirli küp de bedava verilecek. Bu da en yakın zamanda geliyor. Yani etkinliklerimiz bedava ve güzel olması bayağı bir iyi. Atölye fişlerini biriktireceğim. Atölye silahlarını kapacağım arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan gördüğünüz gibi etkinliğimiz böyleydi ve elmas da çıkabilir arkadaşlar arkadaş çağrı görevinden.
Sizler de o yüzden yan hesaplarınızı açmamışsınız, hemen ki açın ki bedavadan elmaslarınız geldiği gün çıkartmaya çalışın ve çıkartabilirseniz de ne mutlu sizlere arkadaşlar. Sizler için mutluyum şimdi de arkadaşlar. Bedava etkinliğimiz geliyor. Neyse arkadaşlar, etkinliğimizi ve bedava eşyalarımızı sizlere tek tek süresini, saniyesini, gününe kadar gösterdim arkadaşlar. Bir diğerki kod videolarında, bir diğerki etkinliklerde, bir diğerki bedava eşyalarda, bir diğerki bilmediğiniz bedava kodlardan, sınırsız kodlardan, eşyalardan, bedava eşyalardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
How I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you're Hollywood perfect. Hollywood perfect. Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.